Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Hat Simülatör oynuyoruz. Unuttum çünkü o yüzden. Böyle şapkaları takıyorsunuz ve böyle uzuyor şapkamız. Bugün günün sorusunu yapacağım benim de. Hiç çok saçma bir soru olacak. Hiç siz güneş varken şapka taktınız mı? Yanlış söyledim. Güneş yokken şapka taktınız mı? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Neyse hadi başlayalım. Oyunumuza başlayalım. Bir ne al? Bu niye tıklamıyor lan? Lan tıkla lütfen. Üf, ben şunu bir satayım. Evet şimdi takıyor, tamam. Çık. Ya ne oluyor? Ha. Çok çok. Çık, çık. Evet. Bakalım şimdi böyle para oldu da bizde, ben şimdi marketten yeni şapka almaz mıyım ya? Bunu geç, çok pahalıyım ben. Çık, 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 çık. 1100. Bana niye para verdi? Ben de anlamadım onu. Şimdilik ben şunu bir alayım. Bu benim içime ne ya? İşime yarar. Devamına bununla devam edeceğim sonra. Ben nereye kapasite aldım lan? Ben kapasite mi aldım lan? Dur şunu bir satayım da. Normal şapkalarım gözüksün. Wow, iyi para verdi. Bana niye para verdi bilmiyorum şimdi. Şapka alalım. 50 Rebirth'te kilidi açılır. Elmas. 50 Rebirth'te elmas kilidi açılırmış. Şimdi arkadaşlar ben 2 dakika kasayım, geliyorum. Evet arkadaşlar geldim şimdi 12.000 para yaptım. Ve şuradan bir pet açmayı düşünüyorum. Wow, bu pahalı. Bu kaç? 17.000 altın 500 bir de. Şundan açarız. Hatta şundan önce şapka alacağım ama.
Evet, geç geç geç. Uf, bayağı bir geçtik. Evet, bu benlik. Ve şapkamız geldi. İyi topluyor. Çok hızlı, çok hızlı. Bakayım bu kaç? Bu 406. Ucuzmuş. Neyse ben bundan açacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım, yürü bakalım. Ya yanlışlıkla sattım. Ben çok zenginim. Da yüzler var. Bende yüz yok. Bakayım yüzlere. Buradan alıyoruz. O envantermiş. 1100 niye alayım ki? 100 tamam alırız. Belki işe yarar. Şapka ama şapka diyorum, saç. Saç ne ya? Saç ne? Allah aşkına saçın ne olduğunu bilen var mı? Arkadaşlar saçın ne olduğunu biliyorsanız yorumlara yazın lütfen. Ben hiçbir şey anlamadım. Benimki Robux istiyor. Ben şu kapasiteyi doldurayım. Ne çok Robux istedi be. Aha bu da oyun. Bu benden iyi. Bu oyunun prosu herhalde. Oha, oyunun prosu. Evet arkadaşlar, ben bayağı gelişmişim. Ben bayağı geliştim arkadaşlar. Çok geliştim. Yani bayağı bir geliştim. Siz yokken hatta petim var. Pet aldım.
<laughs> Bu sesi bir yapabilenler yorumlara da yazsın ya. Niye? Oh be. Böyle daha iyi ya. Şu değiştirden böyle yapıyorsunuz. Bu değiştirden böyle yapıyorsunuz. Oh be, düzeldi be. Neden yapamadım? Çünkü ben siz yokken arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle oynamadım. O yüzden oyunu bilmiyorum. Şunu da anlayamadım. Neyse arkadaşlar, bu videoyu çok uzun yapmak istemiyorum. Bugünlük videomuz bu kadardı maalesef. Lütfen kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.